Evet, yeni bir videodan yine herkese merhaba. Şimdi Milli Edebiyat dönemini bitirdik aslında bir yerde. Şairlerimizi bitirdik. Şairler kısmını bitirdik. Yanlış söylemeyeyim. Daha roman konusunu işleyeceğiz. Oraya daha sonra gireceğim. Şimdi bizim bir Beş Hececiler diye bir şair grubumuz var. Milli Edebiyat dönemi şairleri. İçerisinde grubun adı Beş Hececiler. Şimdi onun bir genel özelliklerinden bahsedeceğim bu videoda. Bir sonraki videomda da şairlerimiz kimlermiş onlardan bahsedeceğim. Şimdi Beş Hececiler Mehmet Emin Yurdakul ile başlayan hece vezni ile yazmak genç kalemler ile devam etmişti. Hece vezni ile yazmak. Daha sonra sade Türkçe ve hece vezni ile yazma hareketine Beş Hececiler de katılmıştır arkadaşlar. Şimdi biz hece vezni daha öncesinde sürekli evet aruz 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 çok fazlaydı. Fakat daha sonrasında Mehmet Emin Yurdakul'la birlikte hece veznine geçildiğini görüyoruz ve genç kalemlerle birlikte yani Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin hecenin ve Türkçenin yazma hareketinin devam ettiğini görmüştük. Şimdi de beş hececilerle hece veznine geçildi diyoruz. Bu grubun oluşmasına Ziya Gökalp'in etkisi vardır. Evet, bu grup şimdi ilk yazıları bu gruptaki kişilerin aruzlu olacak. Aruz vezniyle olacak. Daha sonra Ziya Gökalp burada bulunan 5 ismi uyaracak. Diyecek ki neden hala bu dönemde aruzla yazıyorsunuz? Neden heceye geçmiyorsunuz gençler diyecek ve onları heceyle yazmaya teşvik edecek. Şimdi bu topluluktaki yazarlar ilk aruz ile şiire başlamışlardır. Mesela Orhan Seyfi Orhon'un Fırtına ve Kar, Gönülden Sesler adlı eserleri aruz veznine yazdığıdır, eserleridir. Faruk Nafız Çamlıbel, Şarkın Sultanları, Suda Halkalar ki Şarkın Sultanları önemli. Aruzla başladığı eserleri arasındadır şiirleri. Ali Fahri Ozansoy da yine Gülistan ve Harabeler, Baykuş adlı eserlerini aruzla yazdığını görüyoruz. Burada konularına değinmişim. Mesela şiirlerinde kahramanlık, aşk, hasret, ayrılık, tabiat, ölüm, yalnızlık, vatan gibi konuları işlediler. Şimdi biz hala milli mücadele dönemindeyiz. Milli edebiyat dönemindeyiz. Tabii ki onların eserlerinde de yine vatan konusu, ölüm konusu, ayrılık konusu bolca işlenmiştir. Kahramanlık konuları dönem itibariyle diyoruz. Divan edebiyatı nazım şekillerini kullandılar. En çok koşma tipinde yazdılar diyoruz. Bu da aslında bu halk edebiyatından. Hani buraya devam yazmışım ama divan edebiyatı nazım şekillerinde kullandıklarını görüyoruz. Hele ki ilk şiirlerinde kullandılar. Hani şöyle bir şey olmasın burada. Beşhececiler sadece heceyle yazdılar. Mesela öyle bir şık gelebilir. Çünkü şimdi bu yanıltıcı bir şık olur. Neden? Çünkü adamların adı beşhececiler diye kalmış. Yani geçmiş tarihe. Sana ÖSYM derse bunların aruzla hiç şiiri yoktur. Sen de dersin ki doğru, adamların adı beşhececiler. Ama öyle değil. İlk şiirlerinde aruz kullandılar. Yani eski tarz nazım şekillerini kullandılar. Divan edebiyatı etkisi var kendilerinde. O yüzden Hatta sonrasında yazanlar da olacak. Hani biz genel itibariyle bu başlıkta işliyoruz. Bunu bilelim. Birçok farklı nazım biçimini denediler. Sonra terzanima gibi değişik türleri denediler. Nazım biçimlerini. Hece vezniyle mesela gazel bile denemişler. Gazeli hece veznine uydurmak. Gazel aruzla yazılır çünkü. Yani burada farklı nazım biçimleri denediklerini görüyoruz. Sade dil kullandılar. Tabii ki bu dönem zaten savunulan ne? Sade Türkçe. O yüzden sade dil kullandılar diyebilir miyiz? Tabii ki. Süsten uzak durdular. Memleket romantizmini benimsediler. Anadolu'yu yazdılar. Anadolu insanını. Şimdi ben mesela Mehmet Emin Yurdakul'da da bundan bahsettim. Biz milli mücadele dönemindeyiz. Aslında milliyetçiliğin en yoğun olduğu dönem. Şimdi bundan öncesinde milliyetçilik yok muydu? Hocam farklı akımlar vardı. Farklı akımlar vardı. Osmanlıcılık vardı. İslamcılık hala tabii ki Mehmet Akif de bu süreçte devam etti. Fakat bazı akımlar önemini yitirdi ve edebiyata baktığımızda toplumsallık ya da Anadolu değil de şiirde Anadolu'yu görmek değil de daha bireycilik, daha bireysel konuların işlendiğini görüyoruz. Aynı zamanda daha yüksek tabakaya, yüksek zümreye hitap edildiğini görüyoruz. Bunun dönemle de alakası var. Yazarın kendi hayatıyla da alakası var. Tarihsel dönemle de alakası var. Nedenlerini boş verin. Ama buraya geldiğimizde en çok vatan millet konusunun işlenebileceği dönem, milli mücadele yıllarındayız. Biz bunu romanlarda bile göreceğiz. Yine Anadolu, çünkü biz topyekün savaştığımız için bu yüzyıllarda şiire Anadolu insanının girdiğini, vatan sevgisi, memleket sevgisi, yurt güzellikleri, bunların bolca bu şiirlerde, Beşhececiler şiirlerinde işlendiğini göreceğiz. Yani konu nedir derlerse genel konu bu, şu. Anadolu'yu en derin işleyen Faruk Nafız Çamlıbel'dir. Evet, Anadolu'yu en derin, en güzel işleyen ve içlerinde aslında en önemli demeyeyim, tabii ki hepsi önemli ama ön plana çıkan Faruk Nafız Çamlıbel diyebiliriz. Anadolu'yu en derin işleyen. Tanpınar, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanları kadar kuramları ve edebiyat tarihi ile ilgili söyledikleri de önemlidir. O yüzden Tanpınar her zaman bu ifadelerde, bu cümlelerde önemli. Şimdi buradan onunla ilgili, Beşhececilerle ilgili ne söylemiş? Şu cümleyi aldım. Asrın kapısında doğanlar diye niteler onları. Asrın kapısında. Ülkenin savaşlarla boğuştuğu ve yenilginin ruhları istila etmeye başladığı yıllardı bu yıllar. Evet, ülke savaşla cebelleşiyor. Vatanı kurtarma derdindeyiz. Tek derdimiz bu. Aynı zamanda yenilgiler, tabii ki yenilgiler aldık. Sonuçta kurtuluş mücadelesine de küt diye girmeyeceğiz. İzmir işgal edilecek, İstanbul işgal edilecek, Balkan Savaşları, kayıplarımız olacak ki Ömer Seyfettin'in Balkan Savaşları'nda bile savaştığını söylemiştim. O yüzden öyle bir dönemdeyiz ki tabii ki edebiyata ciddi anlamda yansıyacak arkadaşlar. Tanpınar'ın da bu sözünü kendileri için der ki Tanpınar, asrın kapısında doğanlar. Bu yakıştırmayı da unutmayalım. Ben buradan birkaç çizim yapayım. Sade Türkçeyi Ve hece vezniyle yazdıklarını bilelim. Genel özellik 1. Aruzla yazdılar. Hiç aruzla yazmadılar diye bir şık söz konusu bile olamaz. Aruzla yazdılar. Bak hepsinin aruzla şiirleri var. Şiirlerde yine ana tema olarak kahramanlık, aşk, hasret, ayrılık, tabiat, ölüm, yalnızlık, vatan gibi konular hakimdir. Divan edebiyatı nazım şekillerinde yazdılar. Birçok farklı nazım şekilleri denediler. Bunları komple çizmeyeceğim. Sade dil kullandılar. Sade Türkçe, sade dil. Aynı şey aslında. Süsten uzak durdular da derseler aynı şey. Memleket romantizmi dediğimiz memleket romantizmini benimsediler. Nedir bu? Şurayı şöyle bir çizeyim. Anadolu'yu en güzel yanlarıyla vermeye çalıştılar aslında. Anadolu insanını, yurt güzelliklerini, vatan sevgisini, memleket sevgisini güzel bize ifade etmeye çalıştılar. Faruk Nafız bu konuda önemli. Tanpınar'ın da sözü şöyle bir kalsın burada. Yine fazla bilgi göz çıkarmaz diyoruz. Genel özellikler bunlar beş hececilerle ilgili. Başka uzatmam gereken bir şey yok. Zaten şairlerimi işlerken de böyle şiirlerinden birkaç tane belki örnek veririm. Göreceksiniz. Beş hececiler genel özelliklerim bunlardır arkadaşlar. Şimdi bu videoyu burada bitireyim. Diğer videom şairler videom olsun. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.